Bizim başkanımız insanlara bakarken her şirkette önemli olan yetenekli insanların sahip olması gereken bir değerler sistemi vardır. Mesela Hyundai'nin başkanı Chung Ju-yung için olmuyorsa olur anlayışı vardır. Sen denedin mi? Buldozer gibi bir itici gücü vurgularken Lee Byung-chul gibi bir başkan ise bunu mükemmel şekilde yapabilir misin diye sorar. Biraz Japon tarzı, titiz ve dikkatli çalışan bir stili seviyorlar. Peki Atomy'de başkanınızın önemli gördüğü, çalışanlarda özellikle vurguladığı değerler neler?
Ben Hyundai, Samsung gibi önde gelen yerlerde aranan tüm önemli nitelikleri, yani gerekli yetkinlikleri ve becerileri bünyesinde barındıran ve bir araya getirmiş gerçekten de çok değerli bir çalışanı tercih ederim. Evet, öyle bir çalışan olmasını isterim. Aksi takdirde bu iş zor olur. Yani sadece titizlik yetmez. Aynı zamanda cesaretli, atılgan, öngörülü ve kararlı da olmak gerekir.
Ama tüm bu özelliklere sahip biri var mı ki?
Yani tüm bu özelliklere sahip olmasak bile en azından öyle olmaya çalışmak, çaba göstermek gerekir. Evet, ardından bu tür yeteneklere sahip insanları bir araya getirip eksiklikleri tamamlayarak mükemmelliği artırma süreci, bu çalışma bence bir lider için mutlaka gereklidir. Evet.
Başkanım, çalışanlara baktığınızda bu yayını izleyen çalışanlar da ileride başkanınızın sevgisini kazanmak ya da onun yanında olmak isterse bunu nasıl yapmalılar?
Şimdi ben şirketi yönetirken yönetim, denetim, gözetim yapmayın diyorum. Böyle.
Gözetim.
Evet. Bunu sürekli söylüyorum. Ama aslında işletme bilimi dediğimiz şey yönetim bilimidir. Yönetim bilimi nasıl yaparsak.
Management.
Evet. Yönetimi yapmamız gerektiği söyleniyor ama ben sürekli yönetim yapmayın diyorum.
Açıkçası ben de ilk başta çok şaşırdım.
Yani yönetmek, gözetmek ve denetlemek dediğimiz şeyin temelinde insanlara bakış açısı olarak insanlar aslında tembeldir, kendi haline bırakırsan çalışmaz, başka şeylerle uğraşır ve sadece eğlenmek ister düşüncesi yatıyor. Yani birinin eğlenip eğlenmediğini tespit edip eğlenmemesi için ona bir hedef verip oraya kadar gitmesini sağlamak ve sürekli olarak doğru yolda olup olmadığını denetlemek. Genellikle buna yönetim deniyor. Ama benim bakış açım biraz farklı. Benim bakış açım ise insanlar aslında tembel değildir. O zaman bazıları şöyle diyor. Gerçekten tembel birini görmediğiniz için böyle söylüyorsunuz. Gerçekten tembel insanlar da var. Hiçbir şey yapmayanlar da var. Böyle konuşuyorlar işte. O zaman ben de tekrar karşı bir argüman sunuyorum. Ben insanların tembel olduğuna inanmıyorum. Çünkü hiç tembel bir bebek gördünüz mü?
Bebekler, yeni doğanlar, Evet, yani yatarken bile kıpır kıpırlar, yürümeye başladıklarında ise her yere koşup, her şeye dokunup ortalığı karıştırıyorlar da anneleri yoruluyor.
Tembel değiller.
Bir bebeğin hareketsiz kalmakta zorlandığı tek zaman hasta olduğu zamandır. Yani bebeklerin hareket etmeye yönelik içsel bir motivasyonları vardır. Çoktan. Peki neden tembel bir çocuk oldu? Bunun bir sebebi var. İstediğini yapma, istemediğini yap derler. İşte bu noktada çalışmaya başlarsın genelde. Böylece okula başladıklarında tembel çocuklar ortaya çıkmaya başlıyor. Evet, o halde eğer hareket etmeye devam etmek ve tembellik etmemek istiyorsanız gerçekten de tek bir yol var. Bırakın onlar istediklerini özgürce yapsınlar, kendi kararlarını alsınlar ve kendi yollarını izlesinler. Tamam, o halde neyi, neden, ne zaman ve ne kadar yapacağınıza kendiniz karar verin. İşinizden nefret etmenizin genellikle bir nedeni vardır. Bunun sebebi kendi kararlarını alma hakkının olmaması. Başkalarının sana yapmanı söylediklerini yaptığında bir makineye dönüşürsün. İnsanlar makine değil ama makine gibi hareket etmek zorundalar. Bu yüzden yapmak istemediklerini söylüyorlar. Ben kafayı yapacağım, sen sadece ellerini ve ayaklarını hareket ettir. Böyle yapınca bu durumda yeteneklerini tam olarak kullanamıyorsun. O zaman diyorum ki sen karar ver, sen düşün ve öyle yap. Genellikle bir şirkete girdiğinde iş bölümü yapılır. Ona göre görevler verilir, hedefler belirlenir ve böyle bir yönetim sistemi içine sokulursun. Ama ben mümkün olduğunca serbest bırakmayı, kendi haline bırakmayı tercih ediyorum. Bırakın gitsin, bırakın gitsin. Ha, kendi haline bırakırsanız onu gördüğünüzde ne olacak? Biraz garip bir durum var. İşe yeni alındın ve hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Her şeyi yapmak istiyor. Maaşlı çalışmayı kim istemez ki? Yani eğer bir şey yapmaya çalışıyorsanız her şeyin nasıl işlediğini anlayın ve yavaşça başlayın. Bunu böylece biraz anlatın demek istediğim bu. Ama genelde işe girer girmez maaş alıyorum diye daha çok çalışmalıyım diye düşünürler. Ama işlerin tümünü anlamadan çok çalışırsan bu gerçekten tüm ekibe faydalı olur mu mesele bu? Yani biraz kendi haline bırakırsan bir şeyler bulmaya başlar. Demek istediğim bu. Böyle yaptıkça zamanla tüm yapıyı kavrarsın ve aa şu kısım eksikmiş, ben bu kısmı tamamlasam bu benim rolüm olur diye düşünürsün. O zaman organizasyondaki eksik noktalar giderek daha iyi tamamlanır. Ve kişi de kendi kararını verdiği için motivasyonu artar. Böylece keyifli hareket edebilir.
Başkanın orkestra şefi liderliği, Tanrı'nın zaten o kişiye verdiği sesi doğal bir şekilde ortaya koyabilmesi için ona sadece bir alan, bir tür sunuyor.
Yani kuşlar sürekli ötmek zorunda.
Atlar koşmak zorunda, balıklar yüzmek zorunda. İnsanlar da aynı şekilde hareket etmek zorunda, bir şeyler yapmak zorundalar. En büyük ceza nedir? Hepimiz biliyoruz.
Birini hapse atmak, onu hücreye kapatmak. Evet, bu en büyük cezadır. Yani insanın hareket etmek ve çalışmak isteyen bir varlık olduğu anlayışından yola çıkarsak insanlar iyi bir şekilde hareket ederler. Ama böyle yaptığımızda gerçekten objektif olarak herhangi bir yönetim göstergesiyle bakıldığında performans ortaya çıkıyor mu diye sorulabilir. Atomy'de ise bu performans gayet iyi ortaya çıkıyor. Kişi başına düşen ciro yaklaşık 7 milyar won civarında. Bu son derece verimli çalışmak demek. İşletme uzmanları gelip başlarını sallarlar. Yönetim olmadan da olur mu?
Evet öyle.
Değil mi? Evet.
Bu yüzden işte o kadar ayrıntılı ve kapsamlı yönetim sistemleri de, yani sözde bilimsel yönetim sistemleri dediğimiz bu tür şeyler sadece üretim yönetiminde değil, aynı zamanda insan kaynakları yönetimine de girmiş durumda. Ama insan açısından bakarsak bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet.